Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla <laughs> karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Kuştepe'deyiz. Don Challenge çekiyoruz. Şöyle bir gösterelim. 15 saniye donma süremiz olacak. Onun haricinde işte istediğimiz görevleri verebiliriz. Hadi videoya başlayalım o zaman. İlk taş kırma kası başlıyor.
Yeter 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 kışkırtma.
<laughs> Kışkırtma başlıyor. Amına kodum, ne yapıyorsun? Ya.
Emrah kaç kaç kaç.
Ya Eren. Eren yapma, vallahi yapma.
Yavrum kendin ya.
Eren.
Bekle.
Amına koydum, amına.
Ben battım. Ben battım.
Eren bırak vallahi.
Ben battım amını ya.
Gel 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 gel. Kayıt gel. Bak bak.
Lan Eren sen aranı.
Düşeceğiz lan, düşeceğiz. Yapma oğlum.
Anasını gibi ben battım.
Ya yaptığınız adamlık değildi vallahi, adamlık değil ya.
Lan üstü başımızdan da bırak onu.
Ya telefonu çıkarın deseniz ya amına koyayım o zaman ya.
Dur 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 dur. Emirhan da battı.
Ya Emirhan ananı mı küfür ettiriyorsun?
Amına bak.
Tamam tamam İsmail dur.
Kalkamaz.
Amına.
Arkadaşlar gelin ya. Gel lan gel.
Gözlüğü ver lan, gözlük nerede?
<laughs> Arkadaşlar kışkırtmanın burada sonuna geldik. Herkes iyi, kendine iyi baksın.